Merhaba, ben Warden. Görüyor musunuz ne kadar tatlı bir insanım ve ne kadar namuslu bir insanım. Ne? Namuslu mu? Neyse. Aha. Kapı çaldı. Kapıya hemen bakmam lazım. Bu hırsız olabilir çünkü. Hani hiçbir şey yok ki. Ah, Mahmutlar. Aha, bu ne la? Ne olacak? Saçma sapan bir kart. Ne? Kart mı? Belki ilginç bir şey olabilir. Hemen alabilirim. Alalım. Yani bu hırsızları hiç sevmiyorum. Acaba kartın içinde ne var? Hemen bakalım. Ah! Kartın arkasında telefon numarası yazıyor. Hemen şu numarayı arayalım. Bu gördüğünüz olduğunuz şey dedemin telefonu. Arayalım hemen. Aha! Merhabalar. Bir sürü elmas kazanmak için ölüm yarışmasına katılmak ister misiniz? Ölüm yarışması mı? Ana, ölüm yarışı diyor. Tabii ki de katılırım. Ama şöyle bir şey olması gerekiyor ki fakir olmanız gerekiyor. Fakir mi? Ben o kadar fakirim ki açlıktan kolumu yedim geri çıktı. Tamam, o zaman katılabilirsiniz yarışmaya. Tamam. Kaç elmas? 1 milyon. Ne? 1 milyon mu? Yalan değil değil mi la? 1 milyon. Bu hayatta kazandığım elmaslardan daha fazla elmas. Ne? Yani daha fazla demek istedim. Neyse hadi hemen geliyorum oraya. Kapatalım. Duydunuz mu? Bir sürü elmas veriyorlarmış. Yani 1 milyon. Acaba 50 kuruş 50 kuruş verecekler 1 milyon mu olacak? Yoksa direkt 1 milyon mu? Acaba laf olarak mı söylerler la? Hemen bakalım. Tamam, oraya gidiyorum hemen. Oraya da yarışmayı kazanalım. Şu kartı da alalım. Hadi hemen gidelim. Yuppi, bir sürü elmasım olacak. Gidelim. İşte yarışmanın yapıldığı yere geldim. Ne oluyor burada? Oh no Mahmut, bir sürü elmas kazanacağız değil mi? Evet Mahmut, bir sürü elmas kazanacağız. Ne? Neden sizin sesiniz aynı? Neyse hadi başlayalım. Evet, ne yapacağız ilk önce? Oyunun kuralları şu. Bebek arkasını döndüğünde yürüyebilirsiniz ama sizi gördüğünde hareket edemezsiniz. Donmanız lazım. Eğer hareket eden olursa ölür. Ölür mü? Ana biz nereye geldik la? Oh no Mahmut, çok eğlenceli bir yarışma olacak. Ne? Eğlenceli mi? Zaten korkudan ne dediğimi şaşırdım. Ne yap? Neyse hadi başlayalım. Başladı. Koşun. Ah. Ne oluyor? Oh no Mahmut, ne yapacaktık la? Bilmiyorum ki Mahmut. Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Ne? Kirizler. Sadece bebeğin hareket etmesine bak diyeceksiniz. Bebek nerede la? Ha geldi. Koşun. Ha, şu gözlere bak, fılır fılır.
Koşalım. Geçtim, geçtim. Süre doldu ve şimdi bu 4 oyuncu ölecek. Onu Mahmut ölecek miyiz la? Bilmiyorum la Mahmut. Mahmut Allah rahmet eylesin. Çok keriz adamdın. He he, çok keriz adamdı. Aa, hepsi de öldürdüler. Hepsini öldürdünüz mü siz cidden? Neyse, ne kazandım acaba? Çok merak ediyorum. Bakalım ne kazandım. Sandık geldi. Çok merak ediyorum. İnşallah bir arabadır. Açalım. Ne? Bu ne? Ana. Ben 50 kuruş için mi feda ettim canımı? Olamaz. Kandırıldım. Evet, ben Warden. Bugün tehlikeli bir yarışmaya katıldım. Ama yarışmada sadece 50 kuruş verdiler. Ben bu 50 kuruşu ne yapayım? O 50 kuruşu alsınlar, kendilerine sakız alsınlar. Eğer bu videoyu sevdiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara bir yazın. Görüşürüz. Bay bay.